Sabah uyandığında içtiğin ilk şeyin ne olduğunu hiç düşündün mü? Aslında o ilk yudum bütün gününün enerjisini ve modunu belirliyor. Eğer sen de benim gibi güne sadece bir bardak suyla başlayanlardansan sana harika bir sır vereceğim. O sade suyu bir kenara bırakma zamanı geldi. Çünkü o bardağa, özellikle de ılık suya sıkacağın sadece birkaç damla limon gününü tamamen değiştirebilir. Bu basit ama etkili alışkanlık vücudunun toksinlerden arınmasına yardımcı olurken aynı zamanda metabolizmanı ateşleyerek sindirimini kolaylaştırıyor. Sadece bu kadar da değil, cildine verdiği o doğal parlaklığı ve canlılığı fark edince çok şaşıracaksın. Güne başlarken kendine yapacağın bu küçük iyilik enerjini anında yükseltecek. Sadece 3 gün boyunca her sabaha bir bardak ılık limonlu suyla başla ve kendi gözlerinle o muhteşem değişimi gör. Emin ol, bu küçük adım gününün en vazgeçilmez rutini olacak. Daha fazla ipucu için takipte kalmayı unutma. Görüşmek üzere.